Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Lunar Crush'te yeni son güncelleme geldi ve kazançlar ve puanlar düşürüldü. Bunun hakkında e, birkaç şey anlatacağım size. Neden e, Lunar Crush'te puanlar düşürüldü ve şu an Lunar Crush'te ne kadar ortalama kazanabiliriz? Buna bakacağız hep beraber. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, Lunar Crush'te düşürülen puanlara bakalım. Şu an puana geldiğim zaman e, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kat şeyler e, sadece referansdan gelen puan var. Zaten referanstan gelen katsayı da e, iki idi. Zaten minimum beş tane referanstan puan alabiliyorsun günde. Bunu bilin. Zaten referanslar da sıfırlanıyor. Benim yüzden fazla referans vardı. Zaten bir ekstra bir puan olmadı getirisi. E, referansın artık bir referans olayı kalmadı zaten. Onu bilin. E, bu günlük giriş arkadaşlar. Günlük giriş normal ve sitede geçirilen süre. Günlük sitede geçirdiğiniz süre altmış dakikadan fazlaysa iki x'te çarpılıyor. Sadece şu an üç yerden puan alabiliyoruz. Başka bir yerden puan alamıyoruz. Ee, şunları kaldırdılar. Şurada mesela biz ne paylaşıyorduk? Burada haber paylaşıyorduk. İşte paylaşım yapıyorduk. İşte linklere falan tıklanıyordu ya. Bunlar arkadaşlar maalesef kaldırıldı. Bunların kaldırılmasının sebebi LunarCrush arkadaşlar fazla para kazanmak için kötüye kullanan kişilerden dolayı bir güvenlik önlemi olarak kaldırdılar. Ee, kötüye kullanım yapan bazı ülkeler var. Türkiye'de de çok banlanan kişiler oldu. Banların da kesin açılmayacağını söylüyorlar. Bu kötüye kullanım nasıl oluyor arkadaşlar? İşte önce e, referans kasmaya çalışanlar oldu farklı yollarla. İşte link tıklamaları çok uyardım. Link tıklama grupları açtılar. E, dedim bu gruplara girmeyin. Ban yersiniz. Dinlemeyenler ban yedi. E, aynı Wi-Fi üzerinden işte bağlanıp referans yapanlar, aynı Wi-Fi üzerinden farklı hesaptan tıklama yapmaya çalışanlar falan filan. Bunların hepsi arkadaşlar ban yedi. Bu banlar Lunar Crush'te açılmayacak. Ee, ama bizim buradan Lunar Crush'ten beklentimiz ne? Arkadaşlar bu, bu zamana kadar en fazla kazandıran e, şu an ücretsiz airdrop bu. Şu an bak yirmi sekiz Lunar'a gelmişim. Neredeyse bir ay olacak. Hiçbir şey yapmadan sadece sitede zaman geçirip haber paylaşıyordum. Hiç yani link tıklamam max elliye kadar çıkıyordu. Benim link tıklamam hiçbir gün elli olmadı. Hep en fazla yirmi oldu. Sosyal medyada paylaşıyordum. Tıklanırsa tıklanıyordu. Hiç bir gruba gireyim işte bir hilesini yapayım olmadı. Bugüne kadar da yirmi yedi nokta dokuz yirmi sekiz e, Lunar biriktirdim. Yani bunu otuz beş yaptığım zaman claim yapacağım. otuz beşte çekeceğim. Bundan sonraki çekimlerim beş Lunar'da olacaktı. Ben level birdeyim.
Şimdi level ikiye kaymalar fazla olacak. Haftalık level ikiye ödül dağıtıldığı için. Level ikide arkadaşlar e, ne istiyor level iki bizden? Level ikide otuz beş tane işte otuz tane lunar bulundurmanız lazım. yüz tane lunar bulundurursan hesapta e, projeye katkıda bulunursan, yüz lunar bulundurursan üç level oluyorsun. İşte bunların kendine göre e, avantajları var dostlar. Dediğim gibi arkadaşlar e, bunda hiç bir hile yapmanıza falan gerek yok. Zaten Lunar gayet güzel airdrop dağıtıyordu ücretsiz. Bu Lunar'ın şu anki değeri iki nokta doksan dört. Bu beş küsürden geri düştü, hatta elli dolarlardaydı. Bu ortalama gene beş on dolar arasında olacaktır abi bir tane Lunar. Yani yatırımda alacaktır Lunar token. Bakın nereden düştü bak, dört nokta iki, daha da fazlaydı tabii ki, ben buradan baktığıma bakmayın. Bir gün günlüğüne baksak abi bak sekiz dolarmıştı falan. Düştü yani, tekrar toparlayacaktır arkadaşlar Lunar. Dediğim gibi e, yeni puanlar eklenecektir arkadaşlar. Sakın yani hilelik bir şeyle uğraşmayın. Gruplara girmeyin. Aynı Wi-Fi üzerinden işlem yapmayın. Güncellemede şu an kazançlar düştü artık. E, mesela ben dün abi katsayım kaçtı biliyor musun? dokuzdu, dokuz olan katsayım üç nokta doksan altıya çıktı. Yani ben dokuz katsayıda kaç lunar kazanmışım biliyor musun? Göstereyim hemen. bir nokta sekiz lunar kazanmışım. Şimdi benim bugün kazanacağım sıfır nokta beş, sıfır nokta dört falan. Yani düşen e, miktarı görün diye söyledim. Aşırı derecede düştü ama ben devam edeceğim. Devam etmek isteyenler devam eder. Aslında devam etmeyen kişi sayısı çoğaldığı zaman bizim kazancımız artacaktır. Yani birileri bu işi bıraktığı zaman birilerinin puanı artar. Yani ortalama altmış beş bin lunar dağıtıyor. Bunu kullanıcı sayısına bölüyor. Birileri puan kasmayı bırakırsa arkadaşlar bizim buradaki karımız artacaktır. Yani Lunar'daki son gelişme bu şekilde. Puanlar düştü. Yeni görevler eklenirse, yeni gelişmeler olursa video çekeceğim arkadaşlar. M X, M X C borsasına arkadaşlar Lunar'ı çekeceğimiz borsa bu olduğu için bu borsaya da kayıt olun. Borsayla alakalı detaylı bir video çekmedim ama bu borsayla alakalı da video çekeceğim. Güzel bir borsa, sağlam bir borsa. Buraya da kaydolun. MoonXBT borsasında hoş geldiniz bonusunu alıp on beş dolar trading bonusu alın. beş dolar bu Telegram'a katılıyorsun. Telegram'da ekstra bir bonus daha veriyor. on dolarlık bir bonus alıyorsun. Onu alın abi. Onu aldıktan sonra da buradan da on beş doları katlarsan falan ettiğin karı çekiyorsun. Elimden geldiği kadar airdrop videosu paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hatta airdrop'u nasıl iyi kullanırız onu da anlatmaya çalışıyorum. Sizden tek ricam kanalıma abone olup videolara like atın. Devamı gelecek abi. Başka hiçbir şey istemiyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.